Merhaba, Hemdem ile Z Kuşağı programına hoş geldiniz. Bugün yanımızda iklim aktivisti Ela Naz var. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, biraz kendinden bahseder misin bize?
Tabii ben Ela Naz Birdal, on altı yaşındayım. dört senedir iklim aktivistiyim. Ee, Youth for Climate Türkiye ve She Change Climate Türkiye projelerini yürütüyorum. Genel olarak Youth for Climate Türkiye'de iklim kampanyacılığı üzerine çalışıyorum ve iklim grevleri organizasyonlarında da yer alıyorum. She Change Climate ise COP yirmi altı sırasında kadınların da iklim krizi hakkında karar alma mekanizmalarında yer alması için aslında başlatılan bir proje, onda yer alıyorum.
Ne kadar güzel. Ee, peki gezegeni korumak, hayat tarzını değiştirmek ve karbon salınımı azalt- azaltmak için neler yapmalıyız sence?
Öncelikle et tüketimini azaltabiliriz. Bunun yanında, e, ikinci el kıyafetler satın almaya başlayabiliriz ya da aldığımız eşyaları gerektiği zamanlarda almamız gerektiğini görebiliriz. Doğru haber kaynaklarına ulaşabiliriz çünkü iklim krizini, e, öğrenmek için doğru haber kanallarına bakmamız ve bilgi almamız gerekiyor. Bu yüzden de biz de zaten iklim krizinin okulda eğitim olarak verilmesi için, e, okulda iklim öğret kampanyamızı başlatmıştık ve bu yüzden de zaten, e, Change nokta org'da kampanyamız, e, imza kampanyamız başarıya ulaştı.
Hı hı.
Ve şu an iklim krizi müfredata eklendiğini duyurmuştu Milli Eğitim Bakanımız ama hala müfredata eklenmedi, hala bekliyoruz <laughs> bakalım.
<laughs> Umarım en hızlı şekilde eklenir. Ee, peki Change, Change nokta org'da e, Kömürden Çıkış iki bin otuz e, isimli bir kampanya var. Biraz bundan bahseder misin bize? Neyi amaçlıyor?
Tabii kömürden çıkış, e, Türkiye için çok önemli ve Türkiye'de, e, Avrupa Birliği ve Türkiye şu an iki bin otuza kadar kömürden çıkış yapmalı ve kömürden, e, kömür termik santrallerini kapatmalı. Diğer ülkeler ise iki bin elli yılına kadar kapatmalı ve, e, şey, kamu teşviklerine, kömürlü termik santraller için kamu teşviklerine, e, sonlandırmalı ve, e, kömür için bir eylem planı hazırlaması gerekiyor.
Hı hı.
Biz aslında bunu talep ettiğimiz için, e, kömürden çıkış iki bin otuz kampanyamızı başlatmıştık. Bu şekilde.
Ee, peki yani bunları anlatıyorsun. Bu alanda ilerlemeye nasıl karar verdin? Ne değiştirdi?
Benim, e, başlama hikayem şöyleydi. iki bin on dokuzdan önce, önceydi aslında ama iki bin on dokuzdaki hikayem şöyle.
Hı hı.
Açık Radyo'dan duymuştum ben Greta'yı ve duy-, duymadan önce ise Instagram'da Greta'nın ilk postunu görmüştüm. Paylaştığı ilk postuyla ben Greta'yı tanımıştım.
Hı hı.
Sonrasında da Ömer Madra Açık Radyo'da Greta'nın çağrısını okuyordu ve oradan duyduktan sonra da belli bir süre geçtikten sonra Atlas'ın çağrısını duydum ve on beş Mart'tan itibaren E, iklim aktivistliğine devam ediyorum.
Ee, şimdi sana Z kuşağı ile ilgili sorular soracağım. Sen de Z kuşağısın. Ee, Z kuşağı senin için ne ifade ediyor?
E, gücü, adaleti ve mücadeleyi tam, e, şey tanımlıyor.
Peki yani bizde, benim için de bunları ifade ediyor. Fakat Z kuşağına çok fazla insanların tepkisi var. Yani sürekli üretken olmadığımız, sadece tükettiğimiz ve zamanımızı değersiz şeylere harcadığımıza yönelik sürekli yorumlar alıyoruz sosyal medyada. Bunun nedeni sence nedir?
Çünkü bizden önceki kuşaklar bizim için bir düzen yarattılar ve bu düzen için e, bizim için uğraştıklarını söylediler ama biz aslında bu geleceği, bize bu geleceği bıraktıklarını istemiyorduk.
Hı hı.
Ve bu yüzden aslında Z kuşağı her şeyin farkında olduğu için aslında Z kuşağına bu kadar tepki var.
Hı. Peki e, bu Z kuşağı olarak ve karşımıza çok fazla tepki alıyoruz insanlardan. Hatta yaptığımız projelerde de genellikle insanlar destek olacağına e, böyle bize daha farklı yaklaşıyorlar ve çoğu zaman engel oluyorlar. Peki e, sen yapar yaptığın projelerde nasıl zorluklarla karşılaşıyorsun? Böyle insanların insanlardan e, sana zorluklar geliyor mu, engeller geliyor mu, yoksa daha çok yaptığın projelerle ilgili mi oluyor?
Ya gelen yorumlar genel olarak şöyle. Gezegen zaten yok oluyor. Yani ben ne yapabilirim? İşte benim tek kişiyle yaptığım zaman, yani tek kişi olarak harekete geçtiğimde yani ne kadar etkili olabilirim?
Hı hı.
Ya da git işte dersini çalış, bu boş işlerle uğraşma, bir pankartını alıyorsun cuma günü, işte tek cuma günü greve gitmenle sanki gezegeni değiştirebileceksin. Ya da işte e, sen süper kahraman mısın, gezegenin kahramanı mı olacaksın gibi şey sorular oluyor. Evet, belki ben kendi geleceğimin kendi kahramanı olacağım yani. Belki senin geleceğinin kahramanı da ben olacağım ya da sen, sen de olabilirsin. Benim amacım aslında, daha doğrusu bizim amacımız aslında birbirimizi harekete geç, geçirerek bir kitlesel bir hareket oluşturmak ve, ve bu hareketle beraber aslında e, beraber mücadele etmek.
Hı hı. Hı hı. Ee, Peki sence ülkede ne gibi değişiklikler olsa bu dediğin gibi insanlar birlikte mücadele eder veya e, çok daha fazla üretime yöneliriz?
Biz aslında dediğim gibi ilk başta bahsettiğimiz kampanyalardan biri olan Okulda İklim Öğret. İklim krizinden giriş yapayım ben. İklim krizinde yani ilk önce çocukların iklim eğitimi alması gerekiyor ki bu konularda bilinçlenelim ve ön, ön, sonraki hayatımızda iklim kriziyle nasıl mücadele edebiliriz bunu öğrenebilelim ki ileriki zamanlarda gördüklerinde bu karmaşaya ya da bu krizin içine girdikleri zaman bunun ne olduğunu bilmeleri için aslında e, öğretimin çok önemli olması gerektiğini düşünüyoruz biz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu yüzden aslında kampanyamız başarıyla sonuçlandı.
Ee, Peki yaptığın projelerde karşılaştığın zorluklar neler?
E, yaptığım projelerde genel, genel olarak aldığım zorluklar ve yorumlar şunlar oluyor. Yani sen aslında motivasyon düşüren bazı cümleler oluyor. Mesela sen gezegeni mi kurtaracaksın ya da işte e, bir günlük bir şey değil bu, her aktivizmi her gün devam ettirmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Aslında bu zaten böyle bir şey değil. E, belirli zamanlarda küresel olarak tarihlerde grev yapılsa bile her cuma zaten grevler yapılıyor ve zaten aktivistler de kendi hayatında zaten değişim değişime başladılar zaten.
Hı hı.
Ve zaten bunda sadece aktivistler de değil, geze, gezegene saygılı olan ve adil bir dönüşüm isteyen herkes aslında harekete geçti.
Hı hı.
Ve diğer bir zorluk ise e, karar alıcılar genel olarak şey diyor. İşte gençlerle görüştük, gençlerle konuştuk. Konuştuk, sadece konuştuk ama yani geri kalan süreçte ne iletişime geçebiliyoruz, ne sesimizi duyurabiliyoruz.
Hı hı.
Sadece e, gençlerle konuştuk olarak o kalıyor. Ve grev izinleri için valilikten izin alma süreci çok uzuyor. Yer e, yer e, grev yeri için çok e, zorlanıyoruz e, şey grev yapmamız için.
Hı hı.
Çünkü daha doğrusu bir ay öncesinden izin alınması gerekiyor ve bir ay önce izin alsak bile bazen hiç dönüş alamadığımız yerler bile oluyor.
Hı hı.
Bu bizi bazen çok zorluyor.
Peki bu zorlukların dışında ülkede ne gibi değişiklikler olsa sizin yapacağınız etkinlikler artar ve aslında bu yani dünyaya olan fayda da artar. Ne gibi şeyler yapılması gerekiyor?
Ee, gençler en başta karar alma mekanizmalarında e, aynı masada oturmamaları gerekiyor. Çünkü iklim krizinde birlik olmamız gerekiyor ve bunda zaten genç gençler öncü oldukları için ve gençler harekete geçtiği için yani ve gelecekleri için harekete geçtikleri için e, başka masaya alabilecekleri yani en iyi kişiler onlar olabilir.
Hı hı. Hı. Peki sence bu yani yapılan şeyleri, grevleri yapmasak ve e, o sana karşı gelen ve engel olmaya çalışan insanların dediği gibi davransak, ben mi kurtaracağım deyip hiçbir şey yapmasak bizi ne bekler?
Bizi karanlık bir son bekliyor.
Tam olarak nasıl olur sence? Yani dünyanın son halini bir aklımızda canlandırmak istesek.
<laughs> Öncelikle şöyle düşünebilirsiniz. Kurak toprakları, gelecekte yemek bulma zorlukları, daha doğrusu yaşama olanaklarının hiç olmadığını düşünebilirsiniz. Kısacası ekolojik bir distopya düşünebilirsiniz.
Peki bundan sonraki hayallerin neler? Neler yapmak istiyorsun?
Bundan sonraki hayatımda eğer iklim krizini düzeltebilirsek, yani en azından bir buçuk dereceyle sabitleyebilirsek gezegenin sıcaklığını, ben e, Astrobiyolog olmak istiyorum gelecekte.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu konuda kendimi geliştirmek istiyorum ve iklim krizinin, yani başka gezegenlerde hayat olmadığını biliyorum ama yine de bunu araştırmak ya da astrobiyolojinin iklim kriziyle olan o bağlantısını araştırmak çok istiyorum.
Peki senin yaşındaki gençlere ne önerirsin?
Motivasyonunuzu kaybetmeyin. Çünkü gelecek bizi bekliyor ve gelecekte iyi şeylerin olup olmaması bize bağlı. Sorunun kendisi de biziz, çözümü de biziz ve bizi bizden başka kimse kurtaramaz.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin. Ee, yeni bölümümüz bitti. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.